Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte isim şehir hayvan oynuyoruz arkadaşlar.
Ne yapıyoruz abi?
Evet arkadaşlar, Meryem ve abisinin dediği gibi bugün isim şehir hayvan oynuyoruz. Ama bugünkü konseptimiz farklı.
Nasıl?
Ne?
Ne?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Söyle.
Meryem yazı yazmayı bilmediği için arkadaşlar aklımızda üç saniyede tutacağız.
Hiç aklıma gelmedi mi abi?
Evet, bence de daha aklına gelmesi lazımdı Meryem nasıl yazacak diye.
Bilmiyorum.
Evet, şimdi oyunumuzu anlatıyoruz. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Şimdi ben size dört tane şey soracağım. Mesela A harfiyle birlikte bana bir isim, bir hayvan, bir meyve, bir şehir söyleyeceksiniz.
Aa, armut.
Tamam.
üç saniye içinde aklınızda tutacaksınız. Bilene çarpı, bilmeyene eksi gelecek.
Tamam.
Ve sondaki sürprizi söyleyeyim mi?
Ne?
Oyunun kazananı benden tam tamına...
Yüz bin dolar.
Yok o.
<laughs>
Yok artık. Ha desene yok artık.
Yok artık.
Sen de de ki var artık. Veren nasıl veriyor? Hadi desene.
Hadi ya, hadi ya.
Tamam tamam hadi hadi. Oyunumuza geri dönelim. Şimdi ödülümüz hmm, yüz T L.
Para.
Yüz lira ne ya?
yüz T L, yüz dolar.
Aa, o zaman iki yüz olsun.
iki yüz dolar. Bir iki yüz daha yap.
Ya hayır hayır.
üç yüz.
beş yüz, beş yüz, beş, beş yüz.
üç yüz, dört yüz, kırk yüz.
Tamam beş yüz olsun, çok az.
kırk yüz.
Meryem beş yüz T L kabul ediyor musun ödül olarak?
Hayır, kırk yüz.
<laughs> Kızım sen isim, yazı yazmayı bilmediğin gibi sayıları da bilmiyorsun.
beş yüz, beş yüz, tamam beş yüz.
Tamam arkadaşlar, bugünkü ödülümüzü kazananı beş yüz T L alacak. O zaman oyunumuz başlasın.
Başlasın.
Evet çocuklar, buraya Meryem'in ve Taha'nın isimlerini yazdım.
Meryem ve Taha.
Evet, Meryem kazanırsa çarpı, Taha kaybederse eksi. Şimdi ilk harfimizle başlıyoruz. Ee, ilk harfimiz hayır A olmayacak. İlk harfimiz D.
Ben de mi?
Daha ilk sende. üç.
İsim mi?
Evet, isim, şehir, hayvan söyleyeceksin.
Tamam.
üç, iki, bir, başla.
Doruk.
Evet.
İsim Doruk. Şimdi neydi?
Hayvan.
Hayvan. Ee...
üç, iki, bir,
Ah, hayvan.
Sıfır.
sıfır. Kaybetti. D harfi kaybettin.
<laughs> D, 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 hayvan.
Dinozor.
Ya.
Deve.
Deve.
<laughs> Yani. Aa, Meryem. Meryem'e söylemeyecektik.
Ya.
Ya Meryem'e kopya vermiş olduk ama umarım Meryem anlamıştır. Meryem senin harfin de D. İs, isim, şehir, hayvan, bir de bitki söyleyeceksin.
Bitki.
D harfiyle bir isim.
Derhan. Derhan. <laughs>
<laughs> Hayır. D hadi isim mi olur?
Hadi. Üç.
Derhan.
Hayır, çabuk söyle.
Üç.
D,
Der.
İki.
Bir, sıfır, sıfır.
Ne? Ne?
Ya Meryem Deniz diyecektin ya.
D. D.
Yani demir indim ne derse olurdu.
Yani daha daha bile dese olurdu.
Bir tane daha hakkım olsun.
Ya.
Ne dedi o?
Derhan.
Derhal.
Dahan olurdu.
D.
Tamam.
Hayır, yandınız. İkinize de eksi koyuyorum. Hemen hemen defteri açıyorum.
Ya. Ben kendimi yapayım.
Çocuklar, Meryem eksi, Taha eksik. D harfiyle bilemediniz, bilemediniz.
Anne böyle olur hep.
Şimdi ikinci harfe geliyorum.
Sıfır sıfır.
Ne?
İkinci harfim ise A.
Ne?
A.
A harfiyle.
A. Tamam ben de.
Ne?
Daha başla.
Ali.
Evet, isim Ali.
Ee, tamam.
Şehir.
Şehir. Ee, Ankara.
İki.
Üç neydi?
E, eşya.
Eşya. Anahtar. Dört bitki miydi?
Evet. Evet.
Bitki.
Üç.
Ananas.
Tamam, bildi. Daha artıyı aldı. Şimdi sıra Meryem'de. Abinin söylediklerini söyleyemiyorsun.
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam mı?
<laughs>
Üç, iki, bir başla. A harfiyle Eymen.
Ee, Eymen.
Eymen mi?
E.
E değil, A.
Hadi.
Ahmet.
Evet, isim doğru Ahmet. E, hayvan A harfiyle.
Ha.
A, A.
Aa.
A. Ra.
A.
Mut.
Armut meyve, evet. Say sen üç, iki, bir diye sayabilirsin.
Tamam. Üç, iki,
E, şehir?
Şehir Ankara.
bir, sıfır.
Ankara.
Benimkini söyledi. Ay benimkini söyledi.
Ya Meryem, senle bu isim şehir hayvan oynamak gerçekten çok komik.
Benimkini söyledi. Aa, sıfır, sıfır, sıfır ya.
Ankara. Böyle.
Evet evet, gerçekten sıfır aldı.
Sıfır.
Taha'nın ilk artısı geliyor arkadaşlar. Tacım, Tacım kışkırtma yok, kışkırtma yok.
Ne çıkıyor?
Çocuklar kışkırtma yok.
Yapma ya.
Kışkırtma yok, kavga yok. Meryem eta eksi.
Filmde bile beni kışkırtıyor.
Aa bir dakika, tamam. Şimdi üçüncü harfimize geldik. E harfi.
Ne? Ne?
Evet ben de.
E, E.
Tamam.
E olmasın.
E harfim. Önce Meryem'e soruyorum, sen sayıyorsun.
Tamam.
Meryem, E harfiyle isim.
Üç.
Eymen.
Evet.
Tamam.
E, şehir.
Üç.
Ş.
Üç. İki.
Eskişehir.
Bir.
İş.
Eskişehir.
Anne yok.
Sıfır.
Kopya bile versen. Şey, Meryem şehrin ne olduğunu bilmiyor. Sadece isim, hayvan ve meyve olsun ya.
Tamam.
Çünkü Meryem şehri bilmiyor, şehrin ne olduğunu.
Tamam.
Değil mi Meryem?
Tamam. Tamam hadi.
Tamam Meryem'e, ama sen şehri söyleyeceksin.
Sekiz sayfa.
Tamam.
Bak isim, meyve ve hayvan söyle.
Tamam.
Bu sefer B.
Tamam mı?
B.
Bak isim Eymen. Meyve E harfiyle.
E.
Üç, iki, bir.
Elma. Elma.
Elma.
Ay.
Elma evet. Hayvan söylersen kazanacağım.
Üç, iki, bir.
E. Eşek.
Evet, Meryem kazandı. Şimdi bir dakika, Taha abinin kaybetmesini bekleyeceğiz. Erken sevinme. Şimdi Tacım üç, iki, bir başla E harfiyle.
İsim Eymen.
Evet.
Üç.
E,
Eymen Taha, Meryem söylediği için çarpı.
Ben söyledim. Bir, iki,
Ersan.
Evet.
E, şimdi neydi?
üç, dört,
Hayvan.
Hayvan.
beş.
E, eşek. Eşek değil. E, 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 e.
üç, iki, bir, sıfır yandın değil.
Beş.
Ya ama Eşeğin hayvan yok ki.
<laughs> Meryem kazandı. Nasıl yani E harfiyle hayvan yok mu?
Eşek var, başka ne var?
Eşek, E,
Yine başka ne?
E, E harfiyle ilgili hayvan bulalım.
Hayvan yok.
Bu sefer B'ye geçelim.
E yok.
B,
Vardır ya.
Ne e?
Sadece eşek mi vardır E harfiyle?
B,
E harfiyle arkadaşlar hayvan bulamadık.
E,
Eğer biliyorsanız yorumlarda yazın.
A. Bir tane
Tamam. Üçüncü harfimize geçelim mi?
Tamam.
B,
Tamam. Ben artı ve eksiği koyuyorum. Geliyorum çocuklar.
B, A, B.
Çocuklar. Berabere gidiyorsunuz, haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ee, son iki harfimiz kaldı. Ee, ilk harfimiz M olsun.
B.
Tamam.
M harfiyle bir isim ver.
Maymun.
Tamam, hayvan maymun. Üçüncüsü?
Eşya mı?
Evet.
Eşya. Meybus.
Hayır, meyve.
<laughs> Meyve.
<laughs> Ya siz benim bütün şeylerimi yaktınız ya.
Meyve.
Meyve M harfiyle, evet.
Muz. Muz.
Tamam ama isim, şehir, hayvanla.
Bitki.
Son üç, iki,
Bitki, bitki.
Hayır, bitki yok.
bir, sıfır.
Üç. Tamam Meryem, ikiniz de artıya aldınız benden ama çocuklar gerçekten kafam yandı ya.
Otur Meryem.
Bir oturun bir dakika.
Otur.
Sakince oynayalım mı ya?
<laughs> Meryem M, M.
Meryem M, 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 inek, M, inek deyince M hayvan yok. M
Maymun.
Var inek beğeniyor, beğeniyor, be.
Tamam, sen doğrusun. Meryem gerçekten çok komiksin. Buna ayrı güleceğim.
Aa,
Tamam. Şimdi son harfimize geliyoruz çocuklar. Son harfimizi siz belirleyin. S harfi olsun.
Z.
Ha, Z mi olsun?
Evet.
Tamam.
Benden başlayalım.
Önce Meryem'den başlıyoruz. Meryem küçük olduğu için Meryem'den başlıyoruz. İsim.
Serhat.
A, S değil. Tamam, S ile Z olsun.
Z.
Sonra alalım.
Seyran.
Hayır, S ile şey olur. Sadece S ile şey olur. Z.
Seyran.
Z. Hayır, Z.
Benim öyle.
Z.
Bak bir dakika. Tamam bir dakika.
Z.
Ya hayır ya.
Tamam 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 bir dakika. Bir dakika bir dakika. Beni dinleyin çocuklar.
Söyle.
Kışkırtmayın birbirinizi. Vurmayın. Bir dur, beni dinle. Son harfimiz Z olsun. Bu harfimiz S olsun, tamam mı?
Tamam.
S.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Bir dakika çocuklar.
S.
S harfiyle isim Seyhan. E, ha Seyran.
Seyran, Seyran.
Meyve.
Meyve S. S.
Evet S. S harfiyle meyve üç e, var.
Meyve yok ki.
Bak.
S.
S harfiyle meyve sebze var.
S.
E, üç, iki, bir.
Sebze.
Sebze olmaz, yandın.
Oo.
Yandın, yandın, yandın. Daha sıra sende. üç, iki, bir.
İsim, isim Suna.
Evet.
Meyve, e, sebze sarımsak.
Evet.
E, eşya, hayvan, e, S, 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 S.
Eşya değil, hayvan.
S. Son üç, iki, bir, sıfır.
Sukuz, sukuz, sukuz.
Sukuz diye bir hayvan yok, tamam mı?
Ya bak sen.
S harfiyle hangi hayvanlar var?
Sarımsak hayvanı.
Sarımsak hayvanı olmaz.
Solucan var.
Aa.
Yani solucan aklınıza gelmedi mi?
Yılan.
Yılan olmaz. Tamam. Son harfimiz. Bu oyunu da ikiniz kaybettiniz değil mi?
P. P.
İki tane e, oyunun kazananı olmadı.
P.
Beraberesiniz hala.
P. P.
Meryem eğer bak bu oyunu kazanırsan bak defteri açıyorum. Bak şu anda beraberesiniz.
P.
Arkadaşlar siz benim defterimi görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Ah, anne.
Tamam. Buraya da iki tane eksi koyuyorum.
Ben seçiyorum.
Bu oyunu kazanan benden beş yüz T L ödül alır.
Tamam. Ben şimdi kazanayım
Tamam mı? Hayır.
P.
Meryem.
Hayır, Z ile bitiriyoruz.
P.
Tamam. Z.
Hayır, Z ile bitiriyoruz.
Yok.
Z.
İlk önce Taha söylüyor. Taha üç, iki, bir.
İsim Züleyha. Ee, başka neydi?
Hayvan.
Hayvan zebra.
iki.
Sonra meyve e, Z.
Evet. üç, iki.
İki, bir, sıfır.
Üzüm, üzüm, üzüm.
Sıfır.
<laughs> Üzüm mü? Ü değil, Z.
Z. Dur. B.
Siyah bir şey kahvaltı edilir.
Bir,
üç.
Zeytin!
iki, üç.
Evet, dur bildi.
Zeytin!
Sana da bir tane kopya vereceğim.
Zeytin. Bitki. Bitki mi?
Tamam bildin, üçünü bildin.
Aa doğru, bitki yok.
Tamam. O bildi. Sıra sende.
Zeynep.
Zeynep mi? Çok teessüf ederim.
Z.
Z harfli insanın annesinin ismini söyler. Züleyha der.
Hayır ama ben söyledim.
Ya Z.
Tamam, isim Zeynep. Ee, Z harfli hayvan.
Zebra.
Zebra, evet. Meyve, bitki.
Meyve. Üzüm.
Üzüm olmaz Z harfli.
Ee,
Üç, iki,
Zambak, zambak.
zeytin.
bir, sıfır.
Zambak, zambak.
Zambak.
Bitti. Bitti
Hayır.
<laughs> Bitti bitti. Oyunu kazananı Muhammed Taha. Bırak çocuğu. Kız bırak oyunu. Çocuğu bırak. Çocuğu bırak. Bir dakika arkadaşlar, ben bunları ayırıp geleyim hemen.
Ben kazandım.
Gel buraya gel. Arkadaşlar oyunu Taha kazandı ama Meryem ayağa kalkar mısın? Bugün çok güzelsin. Bir arkadaşlara kombinini göstereyim. Arkadaşlar sizce de Meryem bugün çok şık değil mi?
Artık beş T L.
Meryem bir dur. Bakalım ödüle Taha ne yapacak? Taha beş yüz T L'lik ödülünde ne yapacaksın? Meryem abi vurmaya bırakır mısın? Gerçekten kapatıyorum. Kızıyorum ama. Oyunu kaybetmiş olabilirsin. Daha bir sürü oyun oynayacağız.
Ben bir köşeyi.
Tamam, vampir köylü de oynarız. Ama bugünkü oyunumuzu kapatacağız.
Sonra.
Bir dakika.
Yenildi.
Tacım beş yüz T L'lik ödülüne ne yapacaksın?
İlk başta kendime yemek alırım. Böyle gezmeye giderim.
Hey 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 hey.
Sonra kendime tişört alırım.
Tişört yetmez.
Pijama alırım.
Tamam Tacım, paran senin olsun. Hadi ne diyoruz? Videomuzun sonuna geldik. Meryem abiye bir daha vurursan ceza alırsın.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Meryem bu şu an çok sinirli.
Evet, oyunu kaybettiği için çok sinirli arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Bye bye.
Görüşürüz.